Merhaba arkadaşlar. yüz koşullu toplama ve sayma video serimizin on dördüncü videosunda tarih alanını kullanırken ay adlarıyla ve yıllar olarak kullanmak üzere yine e, gerekli olan çok e toplayı yani SUMIFS'i ve çok ersayı yapmaya çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi işte satıştı, e, tahsilattı vesaire üretimdi verilerimiz var. Biz burada diyebiliyoruz ki ya e, bunlar birkaç yıla ait, görmüş olduğunuz gibi yıllar bazında toplamı ne kadar? Yani çok e toplanın burada belirtilen yılın birinci günüyle yılın sonu arasındaki toplamının bulunmasıyla ilgili. Birlikte şimdi bunu yapalım. Önce hani yıl kriterlerini koyalım. E, iki bin on dokuz yılımız var ve işte iki bin yirmi ikiye kadar herhalde yıllar var. Artır diyeceğiz. E, yirmi üç yok. Peki şimdi bunun toplamını buradan nasıl alırım? Biz biliyorsunuz e-toplayı çok e-toplayı yaparken işte e, türü nakit olan, şu olan, bu olanların toplamı. Yani şunun genel toplamı yerine şuraya belirli bir kritere ve burada da tarih kullandığımızda başlangıç, bitiş genelde kullanıyoruz. Peki bir tarihin, bir yılın başlangıcı nedir? bir Ocak'tır. Sonu otuz bir on iki'dir. Bu standarttır. İşte yıldır. Peki bunu nasıl üretiriz? Şöyle bir fonksiyon var. Sizlere öneririm. Tarih İngilizcesi date. Ee, güzel bir fonksiyon. Tarih üretiyor. Ee, size her zaman yardımcı olabilecek bir şey yerine göre. Şöyle yukarı alayım, o da görünsün. Geldim. Tarih. Bakın yıl, ay, gün. Bunun formatı böyle. Bunu şurada da kullanıyorum ben. Bozuk tarihleri ayrıştırıp birleştirip tarih yapma var ya, işte o zaman da kullanıyorum. Yılımız iki bin on dokuz, hatta buradan alacak. Tamam. Birinci ayın birinci günü. İşte size geçerli bir tarih. Ya, format sorunu olursa yukarıdan düzeltirsiniz. Bakın yılın birinci günlerini alıyor. Peki e, yılın son tarihi nedir? O da çok kolay. Buraya vereceğim şey e, ay ve gündü değil mi? Şuraya da e, on iki otuz bir diyerek alıyor olacağım. Yani yazacağım e, çok e topla e, ya da SUMIFS gelecek yılın birinci gününden ve yılın sonuncu gününe kadar yapıyor olacak. Beraber yapmaya çalışalım. F X'ten çok e toplayı e, şuraya çok yazarak almaya çalışayım. Ondan sonra bulmaya çalışayım. Çok e toplayı SUMIFS'i buldum. Ne toplanacak? D sütundaki paralar toplanacak veya bir alan olacak veya adlandırılmış alanlar vesaire vesaire. Tamam. Ee, ölçüt aralıklarım sırasıyla aralıklarım zaten tarih.
Buraya gireceğim şey e, yılın ilk gününden büyük olması. Yani şöyle yazıyorduk ya, çift tırnak büyüktür çift tırnak ampersand, e, kopyalarım bunu, merak etmeyin, açıkta büyük bir yere. Şimdi buraya da yılın birinci günü, tarih, date fonksiyonu, yılı buradan alıyorduk. Ondan sonra birinci ayın birinci günü. Bu kadar. Aynı şekilde yine tarihi alıyoruz. Ölçüt olarak da e, küçüktür, eşittir. Evet, yanlış tuşa basarak e, götürdüm. Bir daha yapıyorum. Kusura bakmayın. Hemen yapıyorum. E, ölçüt aralığımız tarih, ölçütümüz büyüktür. Escape'e basmış olduk orada. Eşittir. Ampersand birleştir. Tarih. Buradan yılı aldık. Ee, ve bir ve bir. Geldik ikinci şeye ve e, buradan da küçüktür, eşittir ampersand ve e, tarih. Dikkat edin, alıyorum yine e, buradaki yılın on ikinci ayının otuz bir. Evet, bu şekilde. E, yap, şurayı kopyalayacaktım sizin için. Ampersandlar daha iyi görülsün diye. Onu saçmaladı saçmalası şimdi bakarız. Ondan sonra e, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi on iki otuz bir e, yıl gün olarak ve birleştirme olarak. Şimdi bakalım. Ha, özür dilerim. Sonuçta burası tarih değil. E, evet, düzeltelim. Para olacak. Öyle saçmalıyor olabilir. Evet. Burası para olacak. Bunları silelim. dokuz yüz bin lira. Hemen görelim. Test edelim yani. iki bin on dokuz yılını e, seçiyorum. dokuz yüz beş bin. Evet. Doğru. E, yapmış olduk. Hemen bunu aşağı doğru çekiyorum. İşte bizim yıllara göre yapmış olduğumuz, yani tabii ki dediğim gibi burada e, çok sayıda kriter, eşit ve eşit olmayan, hani buraya kredi kartını eklersiniz. Ondan sonra e, buraya kredi kartını eklersiniz. Nakit türünde dersiniz. E, bu şekilde çekersiniz ve e, Bunun başına böyle deyince nakit olmayan olur. Hani o işte pivot tabloda yaparım. Bu tür özellikleri kullanabilirsiniz. E, onun için böyle yapmak gerekiyor. Ha, genel olarak tabii ki pivot tablo bunu ay, yıl, gün hepsini yapabilir. Yani burada e, formüllerle çalışmak isteyenler için onu belirtelim. Çünkü bazen e, arkadaşlarımız böyle de yapabilir. Evet, her türlü işlemi bakarsanız eğerin on iki karşılığı diye videom var. Yani bir eğer işlemini on ayrı yolla, on iki ayrı yolla yaptım. Ama yani burada demek ki artıları eksileriyle veya detaylarındaki farklar için tercih edeceğiz. Evet, devam ediyorum. Şimdi gelelim bir de ay meselesine. Ya tamam, anladık, burada yıllar bazında toplamları bulduk. Yine amacımız çok ay toplam. Ha, saymayı da yapalım, pardon bu arada. Peki dokuz yüz beş bin lira var ama kaç tane işte faturaydı, fişti? Biliyorsunuz bunu hep yapıyoruz. Çok e toplayı şeye çevireceğiz. Ee, çok eğer saya ne yapıyoruz? Şuradan itibaren eğer diyerekten eğer sayını alıyoruz. Farkı neydi eğer sayıda? Sadece toplam sütunu yok. Geri kriterler, ölçütler aynı. Dolayısıyla onu bu şekilde yapıyoruz. Yani şöyle açacak olursanız farkı sadece kriterler. Öbürünü yaparsanız toplam sütunu ve kriterler. Gerisi aynı. Evet, gelelim diğerine. Şimdi bir de denebilir ki tabii yılı açtığı için hem yıl hem ay da olur. Tabii ki problem değil. Benzer şekilde olacak. Diyelim ki tamam, benim iki bin on dokuz yılı paralarım var. Adetlerimi on bin yaptım ki yani toplamları kolay test edelim diye. Şimdi ben buradan istediğim ayın toplamını alayım. Ee, istediğim ayın e, alayım ondan sonra. Veya istediğim ayda e, sanıyorum Ocak'ta iki tane var. Ödeme e, Ocak'ta iki tane. Veya istediğim aydan başlayayım. Ondan sonra istediğim aya kadar e, götüreyim. Böyle bir şeyi nasıl yaparım? E, Ocak, Şubat, ondan sonra Şubat'ta da iki tane var galiba. O yüzden kırk bin lira. Ondan sonra ve on ikinci aya kadar götüreyim. Böyle bir şeyi nasıl yaparım? Yine tarih üreteceğim. Bu sefer ayın başı ve ayın sonunu üreteceğim. E, tabii ayların adını da üreteceğim. İşte böyle bir çalışma e, yapmaya e, istiyorum şimdi de. Bakın. Şimdi gelelim e, aynısını türeteceğiz tabii ki. Buraya ay diyelim. Ayımızı yazdık. E, toplam diyelim. E, bir aydan başlayalım. Çünkü öbürü aynısının bir anlamda benzeri olacak. Şimdi buraya Ocak yazayım ama ya ben bu ocakları yarın Şubat yazarım. Liste kutusu şeklinde. Hem bana sayısal değer de lazım. Onun için şöyle bir tablo yapıyorum.
Herhalde çok zor değil. Ocak yaptım, çektim. Ondan sonra ve bir, iki, üç, dört, beş yazdım, çektim. Kontrolü basarak çekebilirsiniz. Şimdi buradaki espri şu. Tamam, e, yine et, çok ETOPLA yapılacak, çok EĞERSAY yapılacak. Ölçüt olarak buradaki belirtilen ayın başı ve sonu tabi belirtiliyorsa bir de o yıl olmak üzere. Burada aynı yıl içerisindeyiz. O ayın e, başı ve sonu. Peki bir ayın başı sonu nasıl üretilir? Bakın onu yapalım. Yine e, tarih fonksiyonu, date fonksiyonu. Yılı biliyorduk iki bin on dokuz. Tamam. E, ay diyor. E, ayın tamam aldık. E, diyelim ki birinci ay, e, birinci gün. Bu ne olmuş oldu? E, bize biliyorsunuz formatını düzenleyelim. Bir ocağa verdi. Peki ocağın sonu nasıl bulunur? otuz bir ekleyemeyiz. Bunun Şubat'ı var. Bir de ayın son günü diye bir formülümüz var. End of month, seri ay Türkçesi nasıl olmuşsa. Ondan sonra seri ay diyoruz. Ee, o tarihi veriyoruz. O tarihin e, sıfır dediğimizde kendi yani anlamında bunun bu ayın şeyi e, tarihe çevireceğim. Bakın Şubat dersem ondan sonra e, tabi Şubat dersem iki olacak ondan sonra ve e, ikinci ayın son gününde yirmi sekizmiş, onu biliyor olacağız. Şimdi peki diğer mesele şu var. Buraya Ocak, Şubat'ı ben elle iki ile değil şeyle yazmak. Onları şöyle alayım buradan isterseniz. Onları öğrendik. Bir ayın birinci, ikinci ay olduğunu nasıl buluruz? Aslında farklı yöntemler olabilir o yönden önce. Çok klasik bir yöntem size. Düşey ara VLOOKUP'la şuradan bakacak şekilde. Yani buradaki ay bu tabloda, bu tabloda e, sabit yapayım. Aşağı doğru çekeceğiz. Ondan sonra ikinci e, ve sıfır tam eşleşme. Şurayı unutmayalım. Evet. İkinci ay oldu. Yani burada Ocak yazarsam bir, Şubat yazarsam bir, onu getirip buradaki ayın bölümüne konacağız. Derken ayın başı sonu belli olacak. Ondan sonra e-top, çok e-toplanın ölçütü kriteri belirlenmiş olacak. Ee, şimdi e, yapmaya başlayalım. Peki ama ay seçsin şuradaki gibi. O zaman bir liste kutusu yaparak başlayalım. Geldim liste kutusu. Hemen orayı alıyorum.
Bu kadar. Şimdi istediği ayı seçiyor. Ondan sonra yapıyor. Şimdi gelelim e, koşulları yazmaya, doğrusu e-toplayı yazmaya. Gittik. E-topla, çok e-topla, evet. Aralık, paralar toplanacak. Tamam. Ölçüt aralığımız tarihlerin olduğu yer şüphesiz. Yani burası veya alan falan sabitlenmiş. A ikiden A bilmem kaça. Ölçütümüz e, çift tırnak içinde büyüktür eşittir ampersan ve o ayın başı tarih iki bin on dokuz elle yazıyorum veya dediğim gibi bir şeyi yıl olarak çevirebiliriz. Hani burada yıl olsaydı e, onu alabilirdik. Tarih olsaydı yıl deyip tarih alırdık. Aldık. Şimdi ayın birinci günü e, ayın birinci günü önce hangi ayın olduğunu buradan alalım. Ayın birinci günü bir zaten. Burada Mart yazıyorsa o buraya düşey aramız. Tabii bunun için fonksiyon yazılabilir, adlandırılmış alanına getirilebilir. E, farklı yöntemler olabilir. Düşey ara yazıyorum. Düşey arada bu aya bak. Nereden bak? Devam ediyoruz. Bu alandan bakıyoruz. F dört sabit. Devam ediyoruz. İkinciyi getir, sıfırı getir. Neyi yapmış olduk? Tarihin içerisindeki, tarih fonksiyonunun içerisindeki e, ay değerini bulduk. Ve e, bir yazacağız. Bir de e, tarihteki gün değeri bir. Bu şekilde. Ondan sonra şu kadarıyla bir görelim. Tamam. Saç bir şey olmasın. Çok güzel. yüz on bin lira muhtemelen doğru. Mart'tan sonrası gibi. Hemen Ocak diyelim. Ocak'tan büyük yüz elli bin lira. Büyük ihtimalle burada da yüz elli bin lira var. Doğru gidiyoruz. Evet. Açalım formülü, şimdi görelim. Çok ETOPLA yapılacak. Paralar topla yapılacak. SUMIF olacak. Değerler toplanacak. Geldik ölçütlere, kriterlere. Tarih ölçütü olacak. Tarih ölçütümüz büyüktür. Neyden büyüktür? iki bin on dokuzun belirtilen ayın birinci gününden. Belirtilen ayın ayı sayıya buraya Ocak diye yazamayacağımıza göre düşey arayla gidip buradaki alandan buluyoruz. Başka yöntemler geliştirilebilir. E, adlandırılmış alan olur. Fonksiyon yazılabilir vesaire. Bununla ilgili. Evet, e, düşey arasında yaptık. Bu bir de bizim tarih fonksiyonunu hatırlarsanız demin de kullandık. Onun şeyi. Peki bu şekilde yaptık. Yani bize e, ama bu ayın bir de son günü var. Bu şu anda Ocak'tan sonrası oldu. Şimdi gelelim son gün meselesine. Herhangi bir ayın son gününü bulmak için seri ay deyip gitmek gerekiyor. O zaman şöyle bir şey mi yapmamız gerekiyor? Ee, tekrar açıyorum. İkinci tarihimize geliyoruz. Ölçüt aralığımız yine e, burası.
Kriter alanımız bakın nasıl. Küçüktür eşittir dedikten sonra ampersand bana buradaki tarihi o ayın en son tarihi olarak, en son günü olarak verecek. Onu bize seri ay verecek. Seri aya bir tarih veriliyor. Seri aya bir tarih veriliyor. O tarihten sonra sıfır diyerek o tarihin şeyi. Peki şimdi seri e, tarihe aya tarihi nasıl vereceğiz? Aynı şurada yaptıklarımızı yapıyor olacağız aslında seri aya. E, şu tarih görmüş olduğunuz gibi. E, çünkü burası o tarihi buluyor. Birinci günü e, görmüş olduğunuz gibi bu aslında ne yaptı? Ocak ayından oradaki aydan G altıdan şey türetti. Bunu buna alıyorum. Seri ayın içine koyuyorum. Seri ayda ne vardı? Sıfır. Demin kullandık biliyorsunuz. Bu şekilde. Sanıyorum bu da kapanması. Tamam. Bağımsız değişken hatası doğaldır. Çok fazla şey yaptığımız için. Şimdi e, şeyi burada tarih var. E, ay kısmını evet burada o ayı çevirdik. ikiye bir diye gelmiş zaten. Ondan sonra hemen yapalım. Şimdi buraya kadar tamamdı. Seri aya gittik. Seri aydan küçük olacak. Yani ayın son tarihi. Ayın son tarihin tarihini verirken tarih dedik. iki bin on dokuz dedik. E, G altıdaki tarihi gidip e, bakarak Q ve R Q ve R, Q ve R, evet Q ve R'den ikiden şeye çevirdik. Tamam. Ee, tamam bunu yaptık. Seri ayın, ha tarihin bir de biri var. Ee, şurada düşey aradan sonra tarih fonksiyonunun e, bir de dikkat ederseniz ikiden sonra e, biri var. Düşey arayla yapmışız. Noktalı virgül biri var. E, yani o şeyin e, tarih fonksiyonunun gerekli olan e, bileşenini vermiş olduk. Evet. Ocak ayında yirmi bir, yirmi bin lira, Şubat'ta yirmi bin lira, Mart'ta e, on bin lira, evet. Temmuz'da, Ağustos'ta on bin lira. Bakın sadece ilk üç aydan birer tane var. Temmuz'da on bin lira, Temmuz diyorum on bin lira. Şöyle açayım.
İsterseniz şuradan tekrar seri ayı göstereyim size. Buradaki en büyük espri bir ayın tarihinin son gününü bulmak. Dolayısıyla ilk günle son gün arasında bir çok ETOPLA yapmış olmak. Yani çok e topluyoruz. Para sütununu topluyoruz. Tarihimiz e, belirtilen ayın e, tarihimiz büyük ve küçük olacak. Ondan sonra belirtilen ayın ilk günüyle son günü arasında ilk gününü bulmak için işte ilk günü birincisi e, buradan bir tarih çıkıyor bize. Yani bir bir bunu böyle yazsak bize e, birinci aysa Ocaksa bir bir biri veriyor. Peki bir de ayın son gününü bulmamız gerekiyor. Son gününü bulmak için de mecburen seri aya gidiyoruz. Aynı tarihi yazıyoruz. Burası bir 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 Ocak. Onun son gününü ver bize diyoruz. Şu sıfırı da koyaraktan ondan sonra seri ayı böylece üretmiş oluyoruz. Olmazsa evet fonksiyonu e, paylaşırız. Şöyle kopyalayayım. Ondan sonra bütün numarası burada. Evet, belirtilen ayın şeyi. Şöyle yapayım ve on dördüncü video diye yapıştırayım. Bu arada videolara çok fazla yapıştıramıyoruz. Oradaki karakter sayımız sınırlı. Bazen büyüktür küçüktürü de almıyor. Evet, onu da söyleyeyim. Şu büyüktürleri çıkarmak durumunda kalacağım. Yani e, ortamına e, her şey yazılamıyor. Hem kapasite hem de özel karakterlerle. Peki tamam, bunu yaptık. Bir diğer detayı daha var. E, belirtilen iki ayın, yani bir Ocak başında ve sonunda olması gerektiği durumda. Aslında orada da yapılacak bir şey yok. E, aynı şekilde e, bunu buraya kopyaladığınızda e, şuradan yapayım. İstediği ayı seçiyor. Şurası. Zaten biz e, o ayın en sonunu veriyorduk. İkinci ayın en sonunu. Yani bunun birincini alacağız. Bunun son gününü alacağız. Hiçbir şey değişmiyor. E, şurada yapayım. Yani ben Ocak'tan başlayayım efendim. E, aralığa kadar vereyim dediğimizde de yapılacak şey şu. E, görmüş olduğunuz gibi yine e, ne toplanacak kriterimiz ayın birinci gününden büyük olacak ve ayın son gününün tarihinden de, ama hangi ayın bu sefer? E, L'dekinin, yani bununla başlıyoruz. ondaki ayın son gününden itibaren de e, küçük olacak şekilde de e, gördüğünüz gibi formülü paylaşıyor olacağım. E, o şekilde e, yaparız. Şunu e, paylaşıyor olacağım. Evet, e, tekrardan toparlayacak olursak bir sütunda toplam var. Buna normal toplama. ETOPLA deyince bir şey e, kriter gerekiyor. İşte efendim kredi kartı toplamı. Tarih deyince belli bir tarih.
Ama e, tarih aralığı deyince mecburen çok ETOPLA SUMIFS devreye giriyor. Böylelikle geliyoruz, diyoruz ki e, biz şu ayın başından bu ayın sonuna, e, bu yılın başından sonuna kadar. Peki yılın başı sonu nedir? İşte orada bize tarih fonksiyonu yardımcı oluyor. Tarih date diye bir fonksiyonda verdiğimiz bir tarihin şurada görmüş olduğunuz gibi vermiş olduğumuz tarih birinci gününü ve son gününü on ikinci ay otuz bir ile bulabiliyoruz. Bundan büyük, bundan küçük şeklinde bir. Önceki örneklere de bakarsınız eğer temel konularda ihtiyaç varsa. Buraya geldik. Peki aylar adıyla bu seçmeleri yapsak o zaman bize bir ay adından sayılarını türetmek. Çünkü ikinci ay, üçüncü ay diye yazıyoruz oraya. Onun dışında bir ayın başı ve sonunu bulmak için yine tarih fonksiyonunu e, kullanıyoruz. Tarihi ürettik. E, ondan sonra ikinci ayı burayı işte düşey arayla VLOOKUP'la bulup getireceğiz. Ondan sonra e, ayın son gününü bulmak için de seri ay bilemezsiniz. Şubat ayrı, şunu ayrı gibi bulabiliyoruz. Dolayısıyla burada da yaptığımız işlem yine e, iki tarih bundan büyük bir eşit, ayın son gününden küçük eşit şeklinde yaparak bir çalışma formülü paylaşıyor olacağım on dördüncü videoda. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.